Sevgili dostlarım, hepinize merhaba. Bu yayınımızda sizlerle birlikte banka iflaslarına değineceğiz. Altın önümüzde. Evet, koşa koşa rekorlara giden bir altın. Hiç kimse merak etmesin. Bu video içerisinde altın yatırımcılarına, dolar yatırımcılarına, euro Türk lirası yatırımcılarına, sterlin Türk lirası yatırımcılarına, Bitcoin kripto para yatırımcılarına hep birlikte burada bakacağız. Teknik analiz yöntemini kullanıp videolarımızda yorum yapmaya çalışacağız ve uzun zamandır sizlerle birlikte takip ettiğimiz teknik seviyelere gene bu video içerisinde bakacağız. Evet, koşa koşa rekora giden bir altın, gümüş sizlerle birlikte izliyoruz. Dolar ise kendi rekorunu kendi içerisinde kırmaya çalışıyor. ECB'nin almış olduğu faiz kararları var. Önümüzde 22 Mart günü açıklanacak bir FED faiz kararı var. Hepsinden önemlisi Avrupa'daki batın banka Credit Suisse. Bu da cebelleşiyor. Biliyorsunuz ABD'de 3 bankanın iflasının ardından bu iş acaba Avrupa bölgesi veya dünya genelinde bir krize sebebiyet verir mi'nin ardından Avrupa bölgesinde gene Credit Suisse'de arkadaşlar bu iş patlak vermiş durumda. Şu an için her ne kadar da buradaki olay soğutulmaya çalışılsa da tabii zincirleme bu olay bankaları ve dünya küresel ekonomilerini yakından etkilemekte. Avrupa Merkez Bankası faiz kararını açıkladı. Orada da gene 0,50 baz puanlık bir yükseliş gerçekleşti arkadaşlar. Avrupa Merkez Bankası bankacılık sektöründe yaşanan kriz ortamında merakla beklenen bu faiz kararının ardından arkadaşlar 3 temel politika faizini de 50 baz puan arttırmış oldu. Kararla birlikte mevduat faiz oranları %3'e yükselirken marjinal faiz oranları da %3,75 seviyesine kadar ulaşmış durumda. Gene refinansman operasyonunun faiz oranı da %3,50 bölgesine yükselmiş oldu. Lagarde bununla ilgili açıklamalarda bulundu arkadaşlar. Özellikle Lagarde'ın yapmış olduğu açıklamada cari piyasa gerilimlerinin yakından izlendiği, Euro bölgesinde fiyat istikrarını ve finansal istikrarı korumak gerektiğine de yanıt vermeye hazırız ifadeleri yer aldı. Fakat Avrupa'da da gördüğünüz gibi arkadaşlar enflasyonla mücadele kolay olmuyor. Her ne kadar da faiz artışları Avrupa'nın rekor seviyelerinde gelse de enflasyon oranlarında ufak ufak düzenlemelerin dışında herhangi bir hareket beklentisi yok. Brent petrol tarafında aşağı yönlü 70 dolarlar, 72 dolarlar seviyesinde kapanışlar görüyoruz. Bu da gene piyasalar açısından enflasyon açısından her ne kadar da olumlu görülse de arkadaşlar, fakat piyasaların tepkisi maalesef ki bu kadar olumlu olmuyor. Piyasadaki reel beklentiler ve gerçekler daha farklı bir şekilde fiyatlanmaya başlıyor. Altın tarafında sizlerle birlikte takip ettiğimiz önemli seviyelerimiz vardı. Bakın bizler sizlerle birlikte şöyle bir oluşum takip ediyorduk ve bu oluşumun 1800 dolardan dönüp altının ons tarafında yukarıda şurada 1958 dolar seviyesinin çok önemli olduğu kritik bir teknik seviyede bulunduğumuzu gösteriyor. 1958 gerçekten kritik bir direnç olacak. Şu an itibariyle baktığımız zaman bu direncin henüz kırılmadığını görüyoruz. Burada şimdi iki tane seçenek olacak. Altın yatırımcıları için iki seçenek olacak. Ya buradan 1958'i kırıp, şuradaki 1958'i kırıp bakın altın onsu bu 2100 dolar seviyesine doğru şuradaki olayı fiyatlayacak. Ya da arkadaşlar bu 1958 dikkatle takip etmemiz gereken bir direnç olduğunu söylerken ya da bu 1958'den şöyle şu şekilde biraz bir müddet oyalanıp ondan sonra yukarı yönlü bu üçgen içerisindeki hareketini devam ettirecek. Bizler için artık kapanışlar önem kazanmaya başladı ve bu haftalık kapanışları, günlük kapanışları sizlerle birlikte takip edeceğiz ki altının onsunda 1958 seviyelerinde kapanışlar yaşayabileceğiz mi? Bunu da takip edeceğiz. Şu an itibariyle dünya genelindeki kriz ortamlarına baktığımız zaman da altındaki yükselişin koşar adımlarla devam ettiğini görüyoruz. Dolar tarafına hemen geçelim. Bakalım dolar tarafındaki son durum ne şekilde? Orada da 19 liraları yukarı yönlü zorlayan bir dolar Türk lirası paritesi var. Aşağı yönlü her ne kadar da 18.55 seviyesine kadar dolar kurunda ataklar görülse de arkadaşlar buralarda kalıcı olamadı. Sadece bir iğne mum hareketi şeklinde izlediğimiz dolar kuru şu saatler itibariyle de yukarı yönlü 19 TL'ler civarını zorlayan bir TL izliyoruz arkadaşlar. Bizler için yukarıda ilk etapta dolar Türk lirasında takip edeceğimiz 19.15 seviyesindeki bir direncimiz mevcut. Bu 19.15 direncinin üzerinde 19.30 ve 19 lira 50 kuruş. Biliyorsunuz burası da bizim bir ana hedef bölgemiz 19 lira 50 kuruş. Bu seviyeye doğru dolarda da genişleyen hareketlerde bakın şu hareketler neticesinde 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü hareket beklentimiz hala da devam edecektir. Gelişmekte olan ülkeler nezdinde dolar Türk lirasını sizlerle birlikte takip ettiğimiz zaman aşağıda bir bayrak formasyonumuzun olduğunu ve buranın da kısa vadede 19 lira 50 kuruş seviyesine doğru dolar kurundaki yukarı yönlü hareketi devam ettirecektir şeklinde beklentimiz var. Şimdi 22 Mart dolar için önemli bir gün. Fed'in faiz kararları açıklanacak. Dolar yatırımcısı ve altın yatırımcısı buraya odaklanmış durumda. Avrupa Merkez Bankası 0,50 baz puanlık yüksek bir faiz artışına gitti. Fakat ABD'de işler sanıldığı kadar kolay gitmeyecek. Bu 0,50 baz puanlık faiz artışları konuşulurken 0,25 puan seviyesine kadar bu faiz artışları ABD'deki banka iflaslarıyla birlikte 0,25 baz puan seviyesine kadar çekilmiş durumda. Daha önceki videolarımızda da sizlerle birlikte bunu yapmıştık. Bu faiz artışlarının çok seri bir şekilde geldiği, bunun ABD ekonomisini özellikle şirketlerini ve banka şirketlerini zora sokabileceği yönündeki tahminlerimiz vardı. Ve buradaki tahminlerimiz de gene noktasal olarak temel analiz nezdinde olsun, teknik analiz nezdinde olsun noktasal olarak gelişmeyi sürdürüyor.
Türkiye ekonomisi üzerinden de baktığımız zaman Avrupa Merkez Bankası'nın 0,50 baz puanlık faiz artışı, Türkiye'nin de Avrupa bölgesiyle çok sık miktarlarda yapmış olduğu ticaret neticesinde arkadaşlar buradaki euro miktarının da biraz sonra teknik analiz yönteminde de buna değineceğiz. Yukarı yönlü hareketlerini hızlandıracaktır diye düşünüyorum. Bunun üstüne 22 Mart'ta FED çok şahin olamayacak. Banka kurtarma operasyonları her ne kadar da yapılsa da ben bankaların kurtarılabileceği inancında değilim ve bunu zaman içerisinde de aynı pandemi dönemi sürecinde olduğu gibi bir zincir kırılımları halinde piyasalara daha sert bir şekilde yansıyacağını düşünüyorum. Gelişmekte olan ülkeler nezdinde baktığımız zaman Arjantin'de özellikle doların yapmış olduğu pik hareketler acaba Türkiye ekonomisine de yansıyabilir mi şeklinde düşüncelerimiz var. Fakat burada Merkez Bankası her ne kadar da dolara müdahil olmak istese, doları da tutmak istese dolarda 18 lira 80 kuruş altında bir kapanış olmadığı sürece dediğimiz gibi burada 19 lira 50 kuruş seviyesinden geçen <clears throat> özür dilerim, bölgeye doğru yukarı yönlü yükselişlerin kısa vadede devam etmesi beklentim. Bu tabii 19.50 üzerinde daha agresif hareketleri sizlerle birlikte dolar kurunda yine takip ederiz sevgili dostlarım. Gümüş tarafına hemen geçelim. Gümüşe de bir bakalım. Gümüşün onsundan sonra da sevgili dostlarım sizlerle birlikte gram altın ve gram gümüşe bakalım. Bitcoin analizimiz gene bu video içerisinde gerçekleşecek. Bitcoin, Euro Türk Lirası, Sterlin Türk Lirası gene bu video içerisinde sizlerle birlikte takip edeceğimiz yatırımlar arasında. Burada gümüşe baktığımız zaman kimse merak etmesin arkadaşlar. Gümüşteki yukarı yönlü hareketler hala da devam edecek. Benim burada gümüşün ons tarafında baktığımız zaman bakın tam şuradaki yukarı yönlü hareketin 24 dolar seviyesine kadar gümüşün onsunda yükseliş hareketini yukarıya doğru devam ettireceğini düşünüyorum. Bir üçgen, bakın şurada teknik analizde baktığımız zaman grafik üzerinde bir üçgen mevcut. Bu üçgen içerisinde bir müddet hareketten sonra kopuş gerçekleşecek ve bu da 30 dolarlar seviyesine giden bir gümüşün onsunu sizlerle birlikte takip edeceğiz. Teknik açıdan incelediğimiz zaman herhangi bir sıkıntının olmadığı, gümüşün onsunda da yukarı yönlü hareketlerin devam edeceğini hep birlikte görüyoruz. Çünkü gümüş arkadaşlar Çin'in piyasalara girmesiyle birlikte gümüşe olan talep daha da fazla artacak. O yüzden gümüşteki hareketin ben bir anda 30 dolarlar seviyesine doğru hızlı bir şekilde gerçekleşeceğini düşünen taraftayım. Gümüş yatırımcılarının da dikkatli olmasında fayda var diye düşünüyorum. Altın yatırımcısına, gram bazlı altın yatırımcısına bakacak olursak da arkadaşlar gram altın tarafında gerçekten rekorlar kırılmaya devam ediyor. Buradaki beklentilerimiz doğrultusunda gram altında yüksek sert bir mum hareketiyle birlikte yukarı yönlü hareketi izledik. Bizlerin gram altındaki hedefimiz neydi? 1207 TL civarına doğru gram altındaki yukarı yönlü hareketleri izleyeceğimiz yönündeydi ve noktasal olarak bu bölgeye yaklaşmış bir gram altın. Burada da gram altında gene önemli olacak seviye 1207 direnci sevgili dostlarım. Bu 1207 direncini yakından gram altın takipçilerinin izlemesi gerekli. 1207'deki olay gram altının Bakın burada bir opsiyonel hareket beklentisi içerisindeyim. Bakın şu hareket. Fakat bu hareket çok sert bir şekilde yukarı yönlü kırıldı ve 1207 direnci o yüzden dikkatle takip edilmesi gereken bir seviye. 1207'de bu hareket duracak mı yoksa yukarı yönlü evrilecek mi? Onu anlayabilmek için de haftalık kapanışlarda 1207 TL civarına odaklanacağız. 1207 TL üzerinde bir haftalık kapanış yapmayı başarabilir isek hedef 1245 Türk Lirasına doğru giden gram altın olacak. Dolardaki 19 lira 50 kuruş seviyesi. Bakın bu önemli demiştik, 19 lira 50 kuruş. Merkez Bankası çünkü bu dolarda 19 lira 50 kuruş seviyesinde müdahil olabilir. Dolardaki 19 lira 50 kuruş beklentilerimiz dahilinde ons altın tarafında bir 1958 dolar altında hareket görmez isek bu hareket 1245 TL'ye kadar gram altın tarafını yukarı götürebilir. O yüzden gram altında da dikkatli olmakta fayda var diye düşünüyorum sevgili dostlarım. Gümüş gram, hemen gümüş gram tarafına da bakalım. Gümüş gramda da ons bazlı hareketlerle birlikte gümüş gram tarafında da yukarı yönlü beklentilerimiz gerçekleşmeye başlıyor. Orada gram gümüşte 16 lira 40 kuruş seviyesine kadar benim bir beklentim vardı. Biliyorsunuz ilk yükselişte bu beklentiyi gerçekleştiremedik. Fakat bu ikinci yükselişte 16 lira 40 kuruşu ben gram gümüşte göreceğimize inanıyorum. 13 lira 40 kuruş artık bizler için bir destek konumu haline gelmiş durumda. Yukarıda 14.10 takip edeceğimiz direnç bölgesi. Bu direnç bölgesiyle birlikte 14 lira 55 kuruşa doğru yukarı yönlü hareketleri gram gümüş yatırımcıları da takipte kalsınlar. Hala da buradaki ana hedef bölgem 16.40, 16 lira 40 kuruş seviyesine doğru gram gümüş, gram TL'deki beklentimin devam ettiğini de bildirmek isterim sevgili dostlarım. Euro Türk Lirası tarafına da hemen geçelim. Euro Türk Lirası'ndaki son durumu sizlerle birlikte biraz yorumlayalım. Evet, Euro Türk Lirası'nda 22.07 22 liralar seviyesinin önemli bir seviye olduğunu hep birlikte videolarımızda belirtiyorduk. Ve bu bölge içerisinde bir alım, bakın şu bölge içerisinde bir alımla karşılaşan Euro Türk Lirası 0.50 baz puanlık faiz artışının ardından da bu hareket yukarı yönlü evrilmiş durumda. Euro'da sevgili dostlarım, şimdi bizlerin kısada 20.04 gerçekten bu destek önemli bir destek. Bu desteği sizlerle birlikte takipte kalacağız. Ben buradaki yükselişin ilk etapta 21 lira 16 kuruş seviyesine doğru Euro Türk Lirası tarafında yukarı yönlü fiyatlanacağı yönündeki beklentim mevcut. Sizlerle birlikte bunu da takip edeceğiz. Euro'nun hedefi de ilk etapta 21 lira 16 kuruş seviyesine doğru yukarı yönlü olacaktır diye düşünüyorum. Sterlin Türk Lirası tarafına baktığımız zaman 23 TL'lerin üzerinde tutunmaya çalışan bir sterlin. Sterlinde kısa vade hedef 23 lira 60 kuruş seviyesidir. O yüzden 23.60 bizler için sterlinde önemli olacak bir seviye. Burayı takip edeceğiz. Sterlinde 23 liraların altında kalıcılık yaşanmıyor. 22.85 o yüzden artık önemli bir destek konumunu almış durumda. 22.85 altında artık sterlinde de şu an itibariyle ben aşağı yönlü bir hareket beklentisi içerisinde değilim. İlk etapta 23.60 seviyesine doğru, 23 lira 60 kuruş seviyesine doğru bir yukarı yönlü kırılımla birlikte 24 lira 60 kuruş seviyesine doğru sterlinde tekrardan yeni rekorların kırılacağını düşünen taraftayım arkadaşlar. Piyasalar hareketli. ECB ve FED faiz kararları piyasalar üzerinde etkili olmaya devam ediyor. ABD banka batıkları İsviçre biliyorsunuz merkezli Credit Suisse tarafındaki bankaya da yansımış durumda. Bunlar birbirleriyle paralel hareketler içerisinde olduğu için arkadaşlar kripto paralar cephesi de bir önem taşıyor. O yüzden BTC USD paritesine baktığımız zaman BTC USD paritesinde yukarı yönlü hareketlerin sertleştiğini sizlerle birlikte izliyoruz. Şimdi BTC USD paritesinde Bitcoin'i takip eden sevgili dostlarımız yaklaşsınlar. Onlara bir grafik göstereceğim. Özellikle bu grafik üzerinde Bitcoin'in arkadaşlar gitmesi muhtemel olan bir seviyesi var. Fakat bunun için de kritik bölgeyi kırmamız şart. Bakın Bitcoin'de takip ettiğimiz sizlerle birlikte bir formasyonumuz vardı ve burada bir 28.000 dolar seviyesine doğru yakın zamanda bir videomuz var. Bir iki video içerisinde 28.000 dolara Bitcoin'in gideceği yönündeki tahminimiz vardı ve bugün bu 27.000 dolar seviyesini Bitcoin test etti. Şimdi bakın burada bir ters bayrak formasyonumuz var. Bu ters bayrak formasyonları Bitcoin takip eden sevgili dostlarımızın da yakından bileceği gibi bir aşağı dönüş formasyonlarıdır. Fakat bir de yukarı yükseliş formasyonlarımız var ki bu formasyonlarda neydi? Sizlerle birlikte takip ediyoruz. Ters omuz baş, yani bakın şurada bir ters omuz baş omuz formasyonu, yani bir tobo formasyonu burada gerçekleşmiş durumda. BTC USD paritesini takip eden kripto paralara yakından ilgisi olan arkadaşlarımız da burayı mutlaka dikkatli bir şekilde takipte kalsınlar. Çünkü bizlerin burada yakından takip ettiğimiz önemli kritik bir oluşum. Bu hareketi bir anda arkadaşlar bakın şu 28.000 doların yukarıya yönlü kırılmasıyla birlikte bir anda hızlı bir şekilde 39.000 dolar seviyesine kadar yükselecek hareketi başlatabilir Bitcoin yatırımcısı için. O yüzden diyoruz ki gerçekten çok kritik bir bölge. 28.000 dolar özellikle çok kritik bir bölge olacak. Yakından takip etmeniz gereken bir bölge olacak. 28.000 ilk etaptaki beklenti bölgemdi ve burası yukarı yönlü kırılır ise arkadaşlar buradaki tobo hareketi çalışır ve Bitcoin'de 39.000 dolar seviyesine doğru bu hareketin yukarı yönlü formasyon nezdinde çalışmasını beraberinde getirebilir. Ben Bitcoin'de 39.000 doları hedef almış bir Bitcoin olarak takip ediyorum.
Sizlerin de dikkatli olması gerektiği ve 28.000 doların gerçekten dikkatle takip edilmesi gereken bir bölge olduğunu düşünüyorum. Sizler de bu bölgeyi mutlaka takipte kalın. Şu an için dipte bir yatay hareket oluşumunu tamamlamış. Yukarı yönlü 28.000 doları kırmaya gidecek bir Bitcoin hareketleri izliyorum. Her şey Fed'e bağlı. Fed'in yapacağı 22 Mart'taki faiz kararı altın, gümüş ve özellikle Bitcoin yatırımcıları için de çok önemli olacak. Piyasaları yakından takip edin. Son dakika ekonomi haberlerini kaçırmamaya, Fed faiz kararlarını izlemeye devam edin diye buradan sizlere tavsiyelerde bulunabilirim. Ben hepinizi çok seviyorum. Kanalımıza beğeni atmayı, kanalımızı paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmazsanız bizi çok mutlu edersiniz. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın sevgili dostlar.